Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türkçe serisine geri dönüyoruz. Biliyorum uzun zamandır Türkçe videolar atmıyordum. Sürekli İngilizce olarak atıyordum. Ama artık Türkçe'de atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Canlı yayın yapamıyorum çünkü uygulamalar kabul etmiyor telefonu. Ee, onu o yüzden elimden geldiğince fazla video atmaya çalışacağım Türkçe olan. Bu videoda Roblox oynayacağım. Adopt Me. Tabi Roblox'a geri döndüm uzun bir Animal Jam zamanından sonra. Tabi trade'ler falan da yaptım. Şu an Fly ve Ride petim var. Hem uçuyor hem de sürebiliyorum. Ne güzel. <laughs> Ee, burada iki gün sonra bir tane petleri giydirme özelliği gelecekmiş. Ve bir adventure olarak. Ee, çok mutluyum o yüzden. Çok merak ediyorum. O kadar uzun zamandır Türkçe video atmamışım ki Türkçem felaket. <laughs> Neyse. Ee, server bayağı değişmiş. Yani mesela yeni şeyler falan. Mesela şurada bir tane arkadaşımız var. Anahtar falan veriyor. Garip garip konuşuyor. Şu kişi. Tabi buna basarsak bir saat boyunca konuşmaya devam edecek. Zaten garip de bakıyor. Ben en iyisi kaçayım. Ee, şimdi ne yapabiliriz? Petle gezebiliriz. Trade'ler yapmaya çalışabiliriz. Ayrıca farklı oyunlarda oynayabiliriz Roblox'tan. Hmm, mesela petimi alayım. Binsem mi? Bineyim. Tamam. Asla binmesi ve çok tatlı ama. Hemen bir trade gönderdi. Kabul ettim. Ne koyacak trade onu bekliyorum. Aa, şimdi fly ride over. O yüzden ben sana bunları vereyim. Tabii sen kesinlikle decline diyeceksin. Sorun değil. Evet, ikinci trade. Niye herkes legendary koyuyor? Birisi de ultra rare koysun ya, eşyam yok. Evet, decline dedi. Sen aç mısın? Hemen seni yedirelim. Ha, bu arada arkadaşlar bu sandviç e, şey büyülü gibi bir şey yani. Nereden aldığımı hatırlamıyorum. Bir kere aldım, sonra ne zaman oyunu kapatıp açsam sürekli orada oluyor yedirsem de hayvanıma. Ben ona sonsuz sandviç diyorum o yüzden. Ama yedirmiyorum. Bir ara yediririm, hatta deneriz de sizlerle birlikte.
Ee, şimdi petimin şeyler istemesini bekleyeceğim. Okula falan gidebiliriz. Aslında bu bölümlerde bu petim zaten full grown, yani en sonki yetişkinlik seviyesinde. O yüzden diğer petlerimi de en sonki yetişkinlik seviyesine getirmek istiyorum. Mesela bu full grown'muş. Ha, bir straight gönderdi. Ee, şimdi ride. Decline dersin. Hiç sorun değil abi. Fly ride var. İs- şey istersen kapatabilirsin trade'i. No problem. Sonunu bekliyor ve sinir oluyorum. Ama eklersen şimdi ben işte niye tekrar gönderdin anlamıyorum. Bandicoot bende var hatta iki tane. İkisi de aynı. <laughs> Aa, ne güzel yirmi para aldım. Ee, bu arada arkadaşlar oyunu oynadığınız için size e, sürekli para veriyor ve bu da yirmi bucks, yani yirmi lira gibi bir şey. Ee, tabii dakikasını tam olarak bilmiyorum ama belirli aralıklarla veriyor. Benim petime çok benziyor. Ne onda? Acaba Ride'ı var mı? Ride'sa aynı peti o zaman. Ee, şimdi ben videoyu bekledim. Yani uzun zamandır Türkçe video atmadım. İngilizce yapa yapa İngilizce alışmışım, o yüzden çok üzgünüm. Türkçem birazcık konuşurken bozuldu. Alışacağım ona da gene eski günlerdeki gibi. Ee, şimdi limonata şeyi falan var. Benim iki yüz kırk Robux'um var. Ve çok harcamak istemiyorum. Ee, şey sosisli biraz pahalı gözüküyor benim gözümde. Şimdi gidecek Robux'larım falan. elli Robux diyor. Ben sanırım limonatayı alacağım. Ee, bunun bir fotoğrafını çekeyim. yüz doksan Robux'um kalacak. Alsam mı almasam mı ya? Arada kaldım. Ben birazdan geliyorum arkadaşlar düşünüp. Tamam arkadaşlar, düşündüm ve alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Aldım. <laughs> Şu anda oldu. Şu anda envanterimdeymiş. Evet, tam olarak bu. Oha ben... <laughs> Abi o ne? Hayvanım şu anda limonata standını taşıyor. Balonlar garip bir şekilde uçuyor. Ne oluyor? Ee, ben bunu nasıl yerleştireceğim ki? Bakalım. Ha, anladım. Direkt şuraya gidelim. Gel Luna.
Burada dondurmacı var ya. Dondurma istemiyorum. Ayrıca alabiliyoruz da zaten. Şimdi biz bunu nereye koyalım? Buraya. Evet. İlk defa bir trade gönderdi. Trade gönderdiler, limonata alsana. <laughs> Of. Hiç istemediğim bir şey. Ben neden bilmiyorum. Decline demeyi sevmiyorum. Sanki kabaca gibi geliyor bana. Yani diyelim ki onlar ekliyor. Onlar eklerken sen kapatıyorsun falan. Bilmem. Sonunu bekleme bak. Çok sinir oluyorum. Aa, boş ver. Şimdi bu on baksa bekleyelim bir. Belki birisi alır. Yani. Hmm, hiç sabırlı değilim. Ana ne oldu ya? Anam. Ben nereden onu geri alacağım? Ha, oyuncaklar kısmı. Ne oluyor? Allah'ım, Volkswagen taşıyor beni ya. Volkswagen lütfen. Ee, <laughs> ya eziyordu beni. Şimdi. Ha, buradanmış. Tamam. Ha, yirmi üç yapamıyorum bunu. Abi çok kötü. Pekala, ben bunu beşe indireceğim. Parti. Selam. <laughs> Abi burada ne yazıyor ben okuyamıyorum. Sileyim. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Değiştirebilmemiz çok güzel. Şimdi tek yapacağımız şey burada beklemek. Birisi eğer alırsa ben size hemen haber veririm arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda birisi benden bir tane limonata aldı. Burada gördüğünüz gibi. <laughs> Çok mutluyum. Şu an ilk limonatamı sattım. Evet. Tabii başka kimse olmadığı için bu birazcık zor. Ay, korktum bir anda geldi ya. Trade'leri kabul etmiyorum. Dur, bekle. Ya da belki birisi iyi bir şey verirse. Trade'ler açık olsun. Evet arkadaşlar, şu anda bayağı bir şekilde sattım ama iki liraya indirdim. Çünkü çok kişi almadı. Ama insanlar alıyor şu an. Bir kere beş liradan iki kişi almıştı. üç liradan bir iki kişi aldı. Ama iki liradan bir kişi bayağı aldı. Şu an bayağı bir pa- para kastım.
<laughs> Çok mutluyum var ya. Gerçekten yani limonata satıyorsun ama onun karşılığında para kazanıyorsun. Verdiğin Robux'a değiyor. Yani kolay bir şekilde para kazanma yöntemi gibi bir şey. Tabii daha fazla Robux olan bunların hepsini alıp tek bir seferde koyabilir belki, bilmiyorum. Sanırım hala alıyor, emin değilim. Hı, almıyor. Hmm. İndirim yapmıştım. İndirimi kaldırabilirim sanırım. Bilmiyorum. Yine de söyleyelim tekrardan. Limonataya indirim. Limonata güzel mi? Evet. Evet. Taze sıkılmış. Yanına ben de olur. Gelebilir miyim dedi galiba. Arkada küfürleşiyorlar. Onlara bakmayın arkadaşlar. Evet, tahmin et, doğru tahmin etmişim. Hmm, şuradan gülümseyen bir emoji koyalım. Limonatacılar Krallığı <laughs> ya da Kraliçeliği, bilmiyorum. O da iki liraya. Limonataya indirim. Evet, tek yaptığınız şey bu şekilde beklemek ve birilerinin gelip alması. Tadı çok güzel. Yazamıyorum ki. Heh. Teşekkür ederim. Taze sıkılmış limonatadan başka güzel ne olabilir ki? <laughs> Tabii ki de Peti'nin okula gitmesi. Hmm, merak ediyorum, acaba biz de alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Ya kendi sattığımız öldürseydin kardeşim yani. <laughs> Of. Ama bu da yapılmaz ki yani. <laughs> Hayda. Of.
Kızı da aldı götürüyor. Lütfen limonata alın. Ya ne oluyor bu dünyaya ya? Allah'ım ya. Hmm. Ben buraya yerleştireceğim abi. Adamı ezdiler ya. Ama bu kadar da olmasın yani. Birazcık da dikkat edin ya. Gel dedi. Mantıklı. Hemen sanırım. Bekle, olmadı. Sen de oraya koy. Ya da aslında şey mi yapsak? Nerede ki? Buradaymış. Nerede? Burada. Ben bunu tam olarak buraya koymayı düşünüyorum aslında ama böyle iyi sanırım. Tamamdır. Bu şekilde daha kolay bir şekilde satabiliriz. Arkadaşlar ben dayanamadım. Birisi aldı benden limonatayı. Ee, işte kızın gözünün önünde aldı. Kız izledi. Dayanamadım. Kızdan limonata aldım ben de. üç dört tane. Aslında bilemiyorum kaldırsam mı acaba? Çünkü ne bileyim adaletsiz gibi oluyor zamanda. Birinden alırken diğerinden almıyor. Ben arkadaş eklemek istiyorum seni. Ha. Molololo gibi bir şey adı. dört yıl sonra. Kaç kişi oynuyor bu oyunu acaba ya? Vardır bir yüz kişi. Hı, Mollara geldik. Burada. Şu anda gönderdim.
Benim petim de aslında aç. Yani ona o limonataları yedirebilirim. Üç tane almışım. Petim. Ben de şuraya oturayım. Kızın ikisi hala burada kaldı. Uyuman ve okula gitmen lazımmış. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca yeni gelecek olan videolardan haberdar olmak için o zile de basmayı unutmayın. Videolarıma like atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, ayrıca paylaşabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.